Tamam.
Evet, e, tabii Balıkesir'imizin Akçay, Edremit, e, Güre, Kaz Dağları'nda gezmeye devam ediyoruz. Burada tarihi bir e, müze var. Oraya gezdik. Tabii sahilde hemen kenarda. Sahili bulmuşken dedik bir biraz sahilde yürüyelim ve güzel bir anımızı paylaşalım dedik. Kaz Dağları'nda gezerken tabii vaktimiz olmadığı için koştururken işte birkaç böyle selfie'ler falan derken o Kaz Dağları'nın o güzel atmosferini tam böyle yaşayamadık. Ama bir gün inşallah kendi aracımızla geldiğimizde tur dışında, biz şu an tur, turla geldik. Tur dışında kendi aracımıza geldiğimizde daha güzel vakit geçireceğimize inanıyorum, düşünüyorum. E, o zaman daha güzel paylaşımlarımız olacak. E, tabii bir fıkramız var. Biraz da gülelim dedik. E, Temel, Dursun, İdris, Cemal. E, tabii Dur, Dursun, İdris, Cemal e, üç dört kafadar arkadaş. Bir kahvede oturmuşlar. Biraz vakit geçirdikten sonra geç vakit evlerine giderken e, Temel'in evinin önünden geçiyorlar. Temel'in evinin önünden geçerken ağaçta asılı bir adam görüyorlar. Bakıyorlar ki bu kimdir, neyin nesidir diye. E, ipi beline bağlamış, ağaçta asılı bir şekilde duran Temel. Ya demişler, Temel ne yapıyorsun demişler ya. Ağaçta asılı, ipi beline bağlamışsın. Ne yapıyorsun diye sormuş arkadaşları. Temel cevap veriyor tabii. Görmüyor musun diyor, intihar ediyorum demiş. Tabii arkadaşları Temel'e şunu, şunu soruyorlar. Ya Temel, intihar öyle olmaz. İntihar ipi boğazına takarsın, salarsın kendini aşağıya. E, intihar böyle olur demiş. Tabii Temel de cevap veriyor. Arkadaşlar biliyorum e, intihar sizin tarif ettiğiniz şekilde olur ama ipi diyor boğazıma taktığım zaman diyor nefes alamıyorum diyor. <laughs> Şimdi evet, e, dünyada gerçekten de birçok ülkelerde e, hayatlarını sonlandıran, e, hayatını son veren insanlar çoğunlukta. Ne kadar da gelişmiş ülkeler de olsa, eğitimli insanlar da olsa, kültürlü insanlar da olsa yaşadıkları hayatın sonunda e, bir şekilde kendi hayatlarını son buluyorlar. E, tabii bu İslami veya İslami dışındaki ülkelere baktığımızda gerçekten İslam dışında, Müslümanlık dışında gerçekten de e, hayatlarını sonlandıran insanlar çoğunlukta gelişmiş ülkelerde. İslam'da, e, Müslümanlıkta, dinimizde daha doğrusu elbette insanlar birçok e, olaylar yaşıyor. Birçok e, depresyonlara giriyor, bunalımlara giriyor, streslere giriyor. İşte en sevdiği kişileri kaybediyor. İşte var olan bir düzeni, bir ailesi, bir yuvası bozuluyor. İşte sevgileri, aşkları oluyor, ayrılıyorlar. E, yuvaları bozuluyor. Yani açıkçası düzen bozuluyor. Ve bunu kaldıramayan birçok insan var ve bunun sonunda birilerine zarar vermek yerine kendi hayatlarını sonlandırmaya karar veriyorlar. Tabii bu bir doğru karar değildir. Elbette Bizim e, mallarımızdan, canlarımızdan, evlatlarımızdan eksilterek veya çoğaltarak yaşadığımız bir hayatta kaybettiğimiz bir dünyada Cenab-ı Allah sizleri sınava tabi tutuyorum diyor. Elbette birliği, beraberliği, bir bütünlüğün, şefkatin, merhametin, inançların olmadığı yerde bu tür olayların çok olduğu, bu tür olayların yaygın olduğunu görüyoruz. Her ne olursa olsun, evet büyük bir paranız, meblağınız, büyük bir sermayeniz olabilir, kaybetmiş olabilirsiniz. Ama bunları sizin hayatınızı sonlandıracak bir sebep değildir. Sevdiğiniz birinden ayrılabilirsiniz, yeni bir hayat kurarsınız. Sizin ee, hayatınızı sonlandıracak bir sebep değildir. En yakın sevdikleriniz kaybolur, hüsran olur, daha başka olaylar yaşayabilirsiniz. Ama nedense her ne yaşarsanız yaşayın, bu sizin hayatınızı sonlandıracak bir sebep değildir. Ki zaten inançlı insanlar öbür dünyada, diğer ahirette bunun vebali daha büyük olduğunu bilmektedirler. Bilmemiz gerekir. Tekrar e, güzel anılarımızı paylaşırken tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.